Söyle bakalım. Keklik, bugün ne yapalım? Birazdan hava kararacak ve yağmur yağacak.
Aa, yağmur başladı bile galiba. Çok ıslanacağız. Hemen eve gidelim ve uyuyalım. Sabah parka çıkar oyun oynarız.
Ah, sen mükemmel birisin. Baybars, benimle oyun oynamanı çok seviyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsın. Hadi hadi biraz daha koşalım.
İstanbul tabelasını görüyor musun? Keklik, gidip biraz eğlenip hem de sürpriz yapmaya ne dersin? İnanamıyorum, yola çıktık bile, büyüklerimden izin almak biraz zor oldu. Onlardan habersiz hiçbir yere gitmem Keklik. Galiba şehre girdik, biraz daha yolumuz var ama sabaha varmış oluruz şimdiden. Bu muhteşem şehrin ışıkları, çiçek kokuları ve denizin sesi beni heyecanlandırmaya başladı.
İşte geldik. Şu renklere, çiçeklere bak Baybars. Denize, kalabalığa bak. Yine koşasım geldi. Sakın bana dur deme. Resmen bir rüya gibi.
Gözlerime inanamıyorum, burası çok renkli ve eğlenceli. Şu seyyar satıcılara bir bak, burada resmen her şey var, şu parkı da gördün mü? Keklik, bir dondurma alıp dinlenmeye ne dersin? Bu güzel havada parkta oynamak ve dondurma yemek iyi geldi. Nenemlerden ayrılmak zor oldu. Ama şimdiden annemi ve babamı çok özledim. Hemen eve gidelim.
Canım oğlum, hoş geldin. Seni çok özledik ve çok merak ettik. Allah'tan sağ salim geldiniz. Hadi, karnınız acıkmıştır. Çok güzel sofra hazırladık.